Bu Murat. O dünyaya geldiğinde biz Türkiye'deki ilk fabrikamızın kapılarını açtık. Okula ilk adımını attığında bu topraklarda yürünecek daha çok yolumuz vardı. Yürüdük. Murat büyüdü. Biz büyüdük. Ürettik. Bu ülke için. Bu ülkede yaşayan milyonlar için ürettik. O mezun olduğunda artık binlerce çalışanımız vardı. Hayalleri hep yüksekti. Aynı bizimkiler gibi. O şimdi mesleğini tutkuyla yapan bir mimar. Tıpkı onun gibi milyonlarca gençle birlikte Türkiye'nin geleceğini inşa ediyor. Biz de ülkemiz için hep daha iyisini yapma hedefiyle uyanıyoruz her güne. Bugünümüzü borçlu olduğumuz Cumhuriyetimize güveniyor, birlikte büyüyoruz. Cumhuriyetle birlikte, Türkiye ile birlikte, 85 milyon hep birlikte. Cumhuriyetimizin 100. Yılı kutlu olsun.